Değerli yatırımcılar merhabalar. Ben Soner Kaya efendim. Evet, ekranda görmüş olduğunuz platformun ismi Kiexo Yatırım Platformu. Birkaç özelliğinden başlayarak anlatacağım efendim. Özellikle merkezde görmüş olduğunuz çok kapsamlı TradingView'den bilmiş olduğunuz, tanımış olduğunuz grafik ekranı var. Ve bu grafik ekranın özellikleri ve işleme yetenekleri çok geniş olmasından dolayı biz uzun zamandır tercih etmiş olduğumuz ekranı bu platformda görmekten çok mutlu olduk. Şöylelikle bir günlüğe alayım efendim. Öncelikle bu platformda ekranda yapabileceklerinizin sınırı yok. Onu söyleyelim. Ve TradingView'de özellikle aylık ödemeli olarak verilen bir takım özellikleri burada Kiexo yatırım platformu bize ücretsiz olarak veriyor. Yine sol tarafta Watch list'te piyasa tabii ki içinde bulunan tüm varlıkları ekleyebiliyorsunuz, ayrı bir konu. İstemediğiniz varlıkları da buradan clear'le, yani çöp tenekesine atarak temizleyebiliyorsunuz. Mesela Amazon'u buradan çıkartmak istediğimizde tıkladığımızda remove ile buradan silebiliyorsunuz. Eklemek istediğinizde yine sembol adı olarak buraya Amazon'u yazarak eklemiş oluyoruz. Evet. Gördüğünüz gibi en alta Amazon geri geldi. Burada öncelikle işlem açma, kapama, onlarla ilgili de birkaç örnek vermek istiyorum size efendim. Petrolden bir örnekle başlayalım. İstediğimiz asset'in, varlığının üstüne geldiğimizde sol klik yapıyoruz ve burada istiyorsanız, analiz yapacaksanız Open Chart diyorsunuz ve buraya petrolün görmüş olduğunuz hemen grafiği geliyor. Burada bir dakikalık grafiği bir saatlik veya bir günlük diye değiştirebilirsiniz. Üzerinde tüm analiz oynamalarını yapabileceğiniz gibi indikatörleri de buradan rahatlıkla ekleyebilirsiniz. Örnek olarak buradan çok kullandığımız için Bollinger Bandını hemen ekleyeyim. Gördüğünüz üzere Bollinger Bandını ekledik. Sol tarafta da yine Fibonacci'nin tüm çeşitlerini kolaylıkla buradan ekleyebiliyorsunuz. Trend çizgisi de çok kolay. Trend çizgisini buradan alıp istediğiniz gibi resime ekleyebiliyorsunuz. Ve bu size yine çok rahat bir şekilde analizlerinizi yapma olanağı sağlıyor efendim. Bunların hepsini Kiexo ücretsiz olarak yatırımcılarına bu platformunda veriyor. Gerçekten önemli bir avantaj. İşlem açmaya gelelim.
Petrol demiştik. Petrolde yine bir sol tuş yapıyoruz. Open Trade artı görüyorsunuz burada yeni işlem demek. Yeni işlem olarak açtığımızda karşımıza çok kullanışlı yine bir pencere çıkıyor. Ve bu pencerede biz lotumuzu öncelikle seçiyoruz. 0.5 diyelim. Burada stop ve take profit, yani zarar durdurma ve kar alma noktaları da var. Bunları da burada istediğiniz zaman istediğiniz miktarlara ekleyebilirsiniz. Piyasa fiyatının durumuna göre tabii ki tercih meselesidir ama ben şu an eklemeyi düşünmüyorum. Onun için sadece işlemimi açıyorum. Açılan işlemi yine aynı sayfada görüyorsunuz bilgisayarınızda. Alt tarafta görüyorsunuz. Bu da gerçekten tek bir ekranda bütün hakimiyeti sağlamanıza yardımcı oluyor. Peki bununla ilgili başka ne teknik bilgiler var? Onları da sizlere anlatmak istiyorum. Şimdi bu sistem çok da farklı değil aslında MetaTrader'dan. Sadece biraz daha gelişmiş. Yazılar daha büyük. Özellikle kargacık burgacık görünüyor tabii. Eğer benim yaşıma geldiğinizde gözlüksüz görmek imkansız. Ancak burada rahatlıkla görebiliyorsunuz. İsterseniz ekranı da büyütebilirsiniz. Buradan sadece analizinizi yapmayı düşünüyorsanız işlemden mağda buradan bastığınızda full screen'e bir analiz ekranı gelecektir. Bu işlemlerin yapıldığı platform yenilikçi alım satım ve son özellikleri deneyimli veya deneyimsiz brokerlar için öne süren bir platform. Dünya çapında şimdilik 6 ofiste 500'den fazla bir destek ekibiyle çalışıyorlar. 160 bin kadar da yatırımcı kitlesi bu platforma geçmiş vaziyette. Henüz yeni, milyonların da geçeceğini düşünüyorum. Çünkü gerçekten çok elverişli. Yine burada işlem açarken sağ tarafı da kullanabiliyorsunuz. Burada limit, yani buy limit veya sell limit'ten işlem yapabiliyorsunuz order price'ınızda. Bunun dışında da anlık işlemleri de yine buradaki pencereden yapabiliyorsunuz. Ama benim tercihim her zaman listeden bu işi yapmak. Evet, şu an saati uygun değil. Yoksa Tesla'dan da bir örnek yapacaktım ama baktığım zaman burada size örnek olarak vermek isteyeceğim ne var? Euro dolar. Euro doları çok kullanıyoruz. Yine open trade diyorum ben. Burada limiti size gösterebilirim. Önce tipini seçiyoruz. Yani işlemimizi nasıl yapacağız? Hemen buy limit olarak buraya ekliyorum. Lot bir lot olacak ve buraya da ben ileride oluşabilecek güzel fiyattan almak istediğim için euro dolarının şu anki fiyatın altında bir fiyat vermem gerekiyor. Hemen buraya bir 0.15'i seçiyorum. Buraya kar olarak da 1.01599'u seçiyorum ve işlemimi gerçekleştiriyorum. Bu işlem artık bekleyen emir olarak burada var ve görüyorsunuz Tesla'da da girmiş olduğum önceden bir emir vardı üstte. Henüz o emir gerçekleşmedi. Çünkü biraz cimrilik yaptık. Tesla biraz geri çekilir düşünüyordum. 898'den kaparım diye buraya emri vermiştim. Bu demo bir account, onu söyleyeyim. Ancak sistemi ve platformu demek açısından önemli. Şimdi de ikinci bekleyen emir olarak da Euro doları burada görüyorsunuz değerli yatırımcılar. Evet, Kiexo ile ilgili de birkaç bilgi vereyim. Kiexo dünya üzerinde 16 merkezden yönetilen önemli bir şirket. Yine aşağı yukarı tüm varlıkları bulabiliyorsunuz. 1500'e yakın varlık var. Tek tıkla kriptolarda, tek tıkla yine hisse senetlerinde, ünlü hisse senetlerinde, yine tüm neredeyse emtialarda, yine tüm para çiftlerinde işlemler yapabildiğiniz ve spread'de de uygun olduğu bir yatırım platformu. Burayla ilgili de kendi çalışmalarımız var. Yatırımcılara eğitim veriyoruz. Yatırımcılara yine günlük analizler veriyoruz. Bakın bir tane emir gerçekleşti. Hemen bakalım. Evet, Euro doları beklentimizin de daha altında yakalayıp aldı. Ve düşüşte yakaladığımız için de burada hemen gerçekleşen bir emir görüyoruz. Böylelikle emrin ne kadar rahat gerçekleştiğini de canlı olarak görmüş oldunuz değerli yatırımcılar. Kiexo ile ilgili daha detaylı videolarla karşınızda olacağız efendim. Bizim için şu anda sizlere bu platformu tanıtmak çok önemliydi. Gerçekten yatırımcı dostu, hızlı analiz yapabilen, hızlı emir alabilen, hızlı aç kapı yapabileceğiniz bu yatırım platformuyla para kazanmanız çok daha kolay olacak. Dinlediğiniz ve izlediğiniz